Ali İmran suresi doksan yedinci ayette haccı anlatırken fihi ayatün beyinatün, yani orada apaçık nişaneler ve semboller vardır buyurmuştur. İşte bu ayetlerden anlaşıldığı gibi hac remizlerle, nişanlarla, işaretlerle dolu bir ibadettir. Demek ki tavafın işaret ettiği bir mana vardır. Sayin işaret ettiği başka bir mana vardır. Zemzemin işaret ettiği daha başka bir mana vardır ve ilahir. Hasılı haccın bütün harekatına ve menasıkına yüklenmiş manalar vardır. Bu açıdan da mümkün mertebe başımızı haccın suretinden kaldırıp hakikata bakmak, lafzından gözümüzü manaya tevcih edip dikkat etmek gerektir. Ta ki zahirine aldanıp şüpheye düşmeyelim, o kutsi manalara hürmetsizlik etmeyelim, şeytanın destelerine hedef olmayalım.